Evet, şimdi T V sekiz İnt olarak Güngören'de e, B N R Bijüteri'deyiz. Efendim e, programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler. E, ilk önce efendim bu bize e, Cemal Gümüş olarak kendinizi anlatır mısınız efendim? Tanıtır mısınız?
Ee, liseyi bitirdikten sonra ticaret hayatına başladım.
Evet.
Ee, ilk başta e, tekstil imalatı yaptım.
Evet.
Tekstil imalatı biraz beni e, yorunca e, al sat e, işi yapıp e, Çin'den ithalat yapmaya başladım. E, ithalatın yanında ihracatımız da var. Ama e, bu pandemi sürecinde ihracatımız çok zayıfladı. Zaten e, bütün sektörler aynı sıkıntıyı yaşıyor pandemiden dolayı.
Pandemiden dolayı. Peki B N R Bijüteri olarak ne yapıyorsunuz efendim? Tabii, kuruluş aşamasından biraz anlatırsanız daha iyi olur.
B R N bijuteri olarak e, tekstil aksesuarları ithalatı yapıyoruz. E, ithalatımız Uzak Doğu'dan, Çin'den e, ve Kore'den gerçekleşmekte. E, ithal ettiğimiz ürünler Türkiye'de üretilen ürünler değil. Bu nedenle yurt dışından ithalat yapıyoruz.
Tamam, bu ürünlerin biraz açabilir misiniz?
E, bu ürünler e, halkımızın cam boncuk diye takip et, e, tanımlayabileceği e, hot fix stone, yani sıcak yapıştırma, sıcaklığı verdiğiniz zaman yapışan cam boncuklar ve oktagon dediğimiz metal boncuklardır. Bunlar e, süsleme e, dizaynında kullanılıyorlar. E, tekstil ürünü olur, perdeler, iç çamaşırları, e, seramik, fayans, kullanılmayan hiçbir sektör yok. Her sektörde kullanılıyor.
Peki kaç yıldan beri bu sektördesiniz? Yani bu,
iki bin yedi yılından beri e, tek, tekstil imalatını bıraktıktan sonra iki bin yedi yılından beri bu sektördeyim.
bu sektördesiniz. Ve başka şubeniz var mı? Başka yeriniz var mı?
E, bir şubemiz daha var. E, Yeni Bosna'da Büşra Bijuteri. Büşra'nın kısaltılmışı olarak B Ş R Bijuteri şeklinde bir şubemiz daha var.
Bu şubeniz var. Şubenizde de aynı faaliyette bulunuyorsunuz.
Aynı faaliyette bulunuyoruz.
Evet. Ve bu yıllık olarak orana vurursanız ne kadar bir oran ithal ediyorsunuz ve Türkiye'de dağıtım yapıyorsunuz? Ürün anlamında.
Ürün anlamında T L, şimdi ithalatlarımız e, dolar bazında gerçekleşiyor.
Şey de ton olarak da, adet olarak da söyleyebilirsiniz.
E, dolar bazında iki yüz elli üç yüz bin dolar civarında e, bir e, ithalatımız vardı. Yalnız bu pandemi sürecinde bayağı bir düştü. O yüzden yani bu pandemi sürecini e, devre dışı bırakırsak yıllık iki yüz elli üç yüz bin dolar civarında bir ithalatımız söz konusu.
Biliyorsunuz.
Bu iki bin yediden iki bin yirmi bire kadar belli bir e, nerede bakarsanız sekiz dokuz senelik bir zaman geçmiş.
Evet.
O, e, o, on bir sene değil mi? on bir sene kadar zaman. E, bu başarı, bir başarı hikayesi var. Bu başarı hikayesini neye borçlusunuz?
E, bu başarı hikayesini azim ve inanca borçluyum. E, çok çalışmaya bu borçluyum. Bir ikincisi e, doğru kalpli olmak ve müşterilerinize gerçeği söylemek.
Evet.
E, yalan söyleyen e, kendisine yalan söyler prensibi doğrultusunda hiçbir zaman müşterilerimi kandırarak mal satmaya çalışmam. Her zaman müşterilerime sattığım malın, ürünün gerçek kalitesini ve niteliğini söylerim.
Evet. Sektörde bir marka mısınız efendim B N R olarak?
Kesinlikle.
Peki bu markanın yani korumak önemlidir ama bir de devam ettirmek önemlidir.
Tabii ki.
Bununla ilgili firmanız olarak ne tür çalışmalar yapıyorsunuz efendim?
E, firmamız zaten e, ticaret odasında kayıtlı olduğu için e, tescilli sayılır.
Evet.
E, bir başkası e, B R N ismi adı altında e, bir firma kuramaz.
Evet.
E, şimdi devamı için e, müşteri memnuniyetine önem vermeniz gerekiyor. Bu her sektörde aslında geçerlidir.
Evet.
Biz de e, mal alıcısı, biz mal alıcısını müşteri gözüyle pek görmeyiz. Bir dost, bir arkadaş gözüyle görürüz. E, ve şu anda e, birçok sektör zor durumda olduğu halde biz zor durumda değilsek onlara bir arkadaş, bir dost çerçevesinde yaklaştığımız içindir.
Evet.
Çünkü e, bir buçuk sene, bir buçuk iki seneye yakındır e, çok zor günlerden geçiyoruz. Onlara destek vermemiz lazım ki yarın öbür gün düzlüğe çıktığımızda birbirimize tekrar se- selam verebilelim. Ya da bir atasözümüz var. Hani kötü günde yanında olmayan iyi günde de yanımda olmasın. Biz bu prensiple hareket ediyoruz.
Evet. Peki genel anlamda değerlendirirseniz aksesuar sektörü Türkiye'de ve dünyada kıyaslarken neredeyiz efendim biz? Hem kendi sektörünüzde hem de kendi ürününüzle kıyaslayabilirsiniz.
Kendi sek- te- kendi sektörüm olarak e, zaten bu ürünlerin Türkiye'de imalatı olmadığı için bunlar yurt dışından ithal ediliyor.
Tekstildeki
Ama dünya tekstil e, aksesuarı sektörü dersek Çin ve Kore.
Kore.
Bir ikincisi e, Avrupa ve Amerika Türkiye siyasi nedenlerden dolayı tavır aldığı için Avusturya ve Çekoslovakya'da var. Yani onlar e, üretici, biz üretmiyoruz çünkü çalışmıyoruz.
Çalışmıyoruz. Peki neler yapmamız lazım bununla ilgili bir çalışma yapmak için?
Bunlarla ilgili çalışma neler yapabiliriz? Bir kere Ar-Ge çalışmalarına önem vermemiz lazım.
Evet.
Ar-Ge çalışmalarında e, yenilikler sunmamız gerekir. Ama biraz önce söylediğim gibi biz çalışmayı da pek sevme, sevmediğimiz için Ar-Ge çalışmalarına harcanan parayı bir masraf ya da lüzumsuz harcanan bir para gibi görüyoruz. Oysa bunların hepsi birer yatırımdır.
Evet.
En basiti yani ben sattığım ürünlerden müşterim gelip benden numune istediğinde ben ona seve seve o numuneyi veriyorum. Çünkü o bir yatırım. Benim e, verip de kullanmış olduğum, e, müşterimin kullanmış olduğu numune onaylandığı zaman müşterim gelip o, o malı benden alacaktır.
Evet.
Bu yatırımın geri dönmesi anlamına gelir.
Evet. Efendim bir de biliyorsunuz böyle her firmaların kırmızı çizgileri vardır.
Evet.
Sizin firmanızın kırmızı çizgileri nelerdir?
Bizim kırmızı çizgimiz şudur. Ee, ödemesinde sıkıntı olan müşterileri pek e, mal vermemeye çalıştığımız gibi sektörel bazda e, meslektaşlarımızla arkadaş olduğumuz ve birbirimizi tanıdığımız için birbirimizi de uyarırız. Arkadaşım şu kişiye e, mal verme, buna verme, eli ağırdır, e, paranı alırken zorlanırsın. Kırmızı çizgi dediğimiz bu. Yoksa e, sırf ekmek parasını kazansın da evine ekmek götürsün diye e, parayı almakta zorlanacağımız birçok insana da mal vermişizdir.
Demişsiniz. Peki bir tekstil sektörünü ve aksesuarı değerlendirirseniz temel sıkıntılar nelerdir efendim? En büyük sıkıntılar nelerdir yani mesela?
Temel en büyük sıkıntı bir kere marka olamamamız. Marka olamamak e, çok büyük bir sıkıntı. Marka olamayınca da üretici konumundan çıkıp fason işlemci konumuna düşüyorsunuz.
Şu an Türkiye'deki aksesuar sektörü fasoncu mu diyebiliriz? Yoksa
Fasoncu.
başka ülkelerin ürünlerini üretiyorlar mı? Yoksa Türkiye'deki e, bir çalışma
Başka ülkelerin ürünlerini de üretmiyorlar. Başka ülkelerden alıp sadece kullanıyorlar.
kullanıyorlar.
Kullanıcı, üretici bile değil.
Yani Türkiye'de bir e, aksesuarda bir marka oluşturulabilir mi? Oluşturma yani yapılabilir mi?
Ar-Ge çalışması yapılırsa oluşturulabilir. Ama işte Ar-Ge'ye harcanan para lüzumsuz harcanmış bir para gözüyle görüldüğü için öyle bir çalışma yok.
Olmadığı için de bir e, marka oluşturulamıyor.
Marka oluşturulamıyor.
Ama genel anlamda değil mi bu aksesuar?
Genel anlamda, genel anlamda.
Genel anlamda sektörde bir gerçek bir marka oluşturulamıyor.
Evet.
Peki sizin bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Mesela e, kendi üretiminizi yapmak ya da kendine ilgili bir çalışma yapmak gibi.
Biraz önce anlattığım gibi ben tekstil üretiminden sonra bu işe başlamam nedeniyle e, imalat sektörüne girmeyi düşünmüyorum.
Böyle düşünüyorsunuz. Aksesuar olarak mı girmeyi düşünüyorsunuz?
E, benim satmış olduğum ürünler Türkiye'de üretilmediği için imalatına girmem söz konusu değil.
Hayır, bununla paralelde başka bir ürünler olabilir mi anlamda soruyorum.
Başka ürünler olabilir.
Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
E,
Bununla ilgili düşün, düşünceniz var mı?
bekle, planladığım ama biraz zamana bağlı olarak beklediğim e, şu var. Tekrar tekstil üretimine dönebilirim.
Yani yine e, imalatına gibi.
Tekstil imalatı yani. Tekstil imalatına dönebilir. E, yalnız bu işin ilavesi olarak, ek olarak dönebilirim.
Ek olarak. Anladım.
Yoksa bu işi bırakıp da tekrar tekstil imalatına dönmek gibi bir düşüncem yok.
Evet. Peki bu işte B N R olarak bundan sonraki süreçte yapacağınız bir yatırım var mı? Yani firma anlamda bu konuyla ilgili. Şube açmak gibi, ne bileyim ben daha e, geniş bir alana yayılmak gibi.
Ee, Şu pandemi sürecinin sonunu e, beklemekte kararlıyım. Ama bu yatırım yapmayacağım anlamına gelmiyor. Yani bizde ithalat yapmak yatırım anlamına geliyor. Çünkü biz ithalatı öyle ufak e, yapmadığımız için ithalatı yapıyoruz, iş yerimize ürünleri koyuyoruz, ondan sonra satmayı bekliyoruz.
Evet.
E, şimdi yatırım yapmak istediğimiz zaman ne olacak? Haliyle umutlu ve ümitli düşüncelerle e, Türkiye'de bulunmayan fakat Çin'de yeni üretilen ürünleri getirip yatırımımızı o yönde değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Yani ithalat yönüyle.
İthalat, evet. E, ürün çeşitliliğimizi çoğaltmak gibi.
Evet. Peki genel olarak tekstil sektörümüzü değerlendirirseniz neredeyiz, ne, işte, e, bizim rakiplerimizle e, konumuz nedir diye değerlendirirseniz. Çünkü tekstil sektörüne geldiğiniz için sektörü iyi bilenlerden bir tanesisiniz.
Evet, e, şimdi tekstil sektörü olarak çok zor durumdayız ama sadece tekstil sektörü değil. Birçok sektör zor durumda. Bir ikincisi Amerika ve Avrupa Türkiye'ye siyasi nedenlerden dolayı e, bir kota veya ambargo şeklinde uygulamalar içerisine girdikleri için bizden ürün almak istemiyorlar. E, dünya çünkü dünya ekonomisi zor durumda. E, bundan haliyle onlar da etkileniyor, biz de etkileniyoruz.
Evet.
Bu nedenle şu anda zor durumda.
Zordu. Onun için de e, beklemek zorundayız. Bu pandemiden dolayı diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki diğer bir şey sorayım. Siz, e, sizin gibi aynı Çin'den ithal edilen ürünler var mı? Rakibinizler var mı bu konuda ilgili?
Ee, ben rakip olarak görmüyorum çünkü hepimiz birbirimizi tanıyoruz, hepimiz arkadaşız.
Evet, anladım. Yani ben şu için sordum. Sizi onlardan ayıran özellik nedir diye o açıdan sormak istiyorum.
Hep
Yani sizin farkınız ne?
e, ayıran özellik e, esnaf olmam.
Evet.
Yani esnaf olmam derken şu manada. E, biraz önce de söylediğim gibi bu zor günlerde birbirimize destek olacağız ki yarın öbür gün iyi günleri hep beraber paylaşabilelim.
Evet.
Daha e, yumuşak, daha esnek e, ödeme kolaylığı sağlayabilmemden.
Evet.
Bir de şey var mesela, herkes ithalat yapıyor. Yani her önüne gelen ithalat yapıyor.
Hı hı. Evet.
Aynı kalitede ithalat yapıyorlar mesela. Yani o kadar sizin işte yani yani
Hayır, aynı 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 kalitede e, ithalat yapılmıyor. E, çok güzel bir atasözümüz var.
evet.
Ne kadar para, o kadar köfte. Şimdi orada da e, kalite kalite ürünler var. E, bir ikincisi bu mülteci akınından sonra ben bu tabirle görüyorum. Kimseyi de zan altında bırakmıyorum. Hırsızlıklar başladı. Nasıl hırsızlıklar başladı? Hatta aklıma çok da güzel bir hikaye geldi.
Buyurun.
Teyzemizin bir tanesi Anadolu'da, teyzemizin bir tanesi tereyağı yapıp bakkala satıyor.
Evet.
Bakkal e, bir gün bu tereyağından şüphelenip tartıyor.
Evet.
Bir bakıyor sekiz yüz gram. Teyze bir dahaki sefere tereyağını getirdiğinde bakkal teyzeye hışımla zerzenişte bulunuyor. Teyze diyor, bu senin getirdiğin tereyağı bir kilo değil sekiz yüz gram diyor. Teyze bakkala şu cevabı veriyor. Oğlum bende e, te, normal terazi mi var? Ben el terazisiyle tartıyorum. Bende kiloda olmadığı için senin bana verdiğin bir kilogram şekeri bir kefeye, tereyağını bir kefeye koyup öyle tarttım. Demek ki sen bana bir kilogram şeker değil sekiz yüz gram şeker vermişsin.
Evet.
Şimdi bu hikayeyi anlatma sebebim şu. Ee, satmış olduğumuz ürünler illaki bir poşetin içerisinde.
Evet.
Ama bazı meslek, meslektaşlarımız bu poşetleri öyle kalın poşetlerden yapıyorlar ki ağırlık tutsun diye. Ama biz müşteriye naylon satmıyoruz ki, içindeki ürünü satıyoruz.
Evet.
İçindeki ürün alıcının işine yarıyor. O naylon işine yaramıyor.
Evet.
Bu nedenle ben Çin'den ürün alırken ısrarla ve ısrarla yine halkımızın anlayacağı şekilde poşet hariç içindeki bir kilogram olacak diye söylüyorum. E tabi bunun da bana bir bedeli oluyor. Çünkü bu sefer Çinliler benden fiyat farkı istiyorlar ve ben de bunu ödüyorum. Ama sattığım müşterilere de birebir aynısını söylüyorum. Senin aldığın bu poşetin içerisinde tam bir kilogram pirinç var diye.
Evet. Söyleyebiliyorsun.
Mesela sizde de olur mu? Poşete diyelim sıkıntılı mal çıktı. Ondan sonra bozuk bir mal çıktı.
Evet. Hı hı.
Müşteri e, yani şey döndüğü zaman gönül rahatlığıyla iade edebilir.
Geri iade edebilir.
Yani bu malın, malınızın arkasında mısınız?
Kesinlikle. Malımın her zaman arkasındayım. Her zaman.
Yani herhangi bir sıkıntı olduğu zaman evet.
Herhangi bir sı- yani sıkıntı olamaz. Şöyle ki müşterinin kullanım hatasından dolayı bir sıkıntı söz konusu olacak olursa da nasıl kullanacağını kendisine izah ediyoruz.
Tabii anladım.
Aksi takdirde bir sıkıntı olmaz.
Yani bir müşteri e, Bereli aksesuardan içeri girdiği zaman gönül rahatlığıyla, evet bunları siz yani dile getirin.
Gönül rahatlığıyla içeriye girebilir. Tabii tabii. Gönül rahatlığıyla içeriye girebilir.
Kendisinin kazıklanmayacağından da emin olabilir. Biraz önce teyzemizin e, şeker e, ve tereyağı örneğini verdiğimde e, şimdi bazı meslekta, meslektaşlarımız e, aslında Çinlileri bozan insanlar da bizleriz. Çinliler hiç de üçkağıtçı değiller. Bazı arkadaşlarımız Çin'e gittiler. İşte bir kilogram şeker değil de dediler ki poşetin içine sekiz yüz gram şeker koy. Ama buraya geldiklerinde alıcıya yani müşteriye onu bir kilogram şeker diye satıyorlar. Ben bu kazanca karşıyım, helal olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü müşteriyi kazıklayarak satmış oluyorlar.
Evet. Peki bu e, ithal ettiğiniz tekstil aksesuarları e, tekstilin hangi aşamasında kullanılıyor? Mesela ne şekil aşamasında işte kimler alıyor, nasıl işliyorlar?
En son, en son aşamada.
Onu bir şekilde anlat.
Bizim sattığımız ürünü, ürün en son aşamada kullanılıyor. Çünkü e, tekstil imalatçısı arkadaşlar ilk başta kumaş alacaklar.
Evet.
Bunu kestir, kesecekler, diktirecekler. Daha sonra üzerinde na, üzerine nakış yapılacaksa nakış yapılacak. Baskı yapılacaksa baskı yapılacak. En son taş veya taş dediğimiz cam boncuk veya metal boncuk süslemesine gelecek. Biz bu ürünlerimizi işte bu noktada en son bu süsleme işini yapan e, imalatçı, fason imalatçı arkadaşlara satıyoruz.
Yani şey gö- göze hitap ediyor.
Göze hitap ediyor.
Göze süsleme sanatı yani.
Süsleme sanatı. Tekstil ürününü süsleme sanatı veya hangi üründe kullanılacaksa tamamen süsleme sanatı.
Evet. Peki ürünlerinizi mesela ithal ettiğiniz zaman bunun e, da bir mesela e, bu senenin modası şu, öbür senenin modası diye ta- nasıl takip ediyorsunuz onu moda olarak yani? Ne tür?
Onları sezonluk, senelik demeyelim de sezonluk olarak takip ediyoruz. Nasıl yani sezonluk olarak takip ediyoruz? Mesela bahar aylarında yazın haliyle açık renk giysiler giyilir. Koyu renk giysiler giyilmez. Ee, biz de mesela bahar ve yazlık yaz aylarına, o sezona yönelik ithalat yaptığımızda açık renkli ürünler daha fazla getirmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki e, koyu renk ürünler de elimizde her zaman mevcuttur. Yoksa müşterilerimize hitap edemeyiz. Yaz bitti. Önümüz sonbahar ve kış olacağı için de bu sefer daha koyu renklere yönelik ürün, ürün çeşitliliği yapıyoruz.
Genelde en çok mesela e, e, bay mı bayan mı ne tür giysilerde kullanılıyor? En yoğun olarak nerelerde kullanılıyor?
En çok bayan ve çocuk.
Bayan ve çocuk. Onlar, onlar,
Bayan ve çocuk. Çünkü erkek elbiseleri pek süslemeye gelmiyor. Bir baskı veya bir nakış erke-, erkek ürünlerinde, bayan bay ürünlerinde yeterli oluyor.
Yani bu mesela şey, e, bu da bir tasarım argedir yani bunu yani e, süsleme yapılınca e, bu tasarımları kim düşünüyor, kimler yapıyor yani sizin verdiğiniz firmalar ne, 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 ne diye geçiyor onların ismi mesela bu işi yapanlar, yapıştırma yapan firmalar.
Tabii tabii. Bizim vermiş olduğumuz pres diye yapıştırma, pre-, taş design ve pres diye geçiyor.
Yani, yani taş dizayn firmalarına veriyorsunuz.
On, tabii tabii taş design firmalarına veriyoruz. Onların da kendi tasarımcıları vardır.
Evet.
Ee, Corel diye bir program var. O Corel programlarında, e, dizayn ediyorlar. Yani deseni dizayn ediyorlar. Ona göre kalıpları çıkartılıp desenler ye-, ürüne yapıştırılacak hale getiriliyor.
Ürüne yapışacak hale getiriyor.
Tabii tabii. Hı hı.
Bir de şeyi soralım, tekstil ya. Şimdi demin fason e, ülkesiyiz dediniz ya mesela Türkiye'de yani genel anlam manada.
Evet.
Yani bizim e, biz Zara bir H and M olmamız için yani bir fason ülkesi olmaktan çıkmamız için neler yapmamız lazım yani?
Kendi markamızı oluşturmamız gerekiyor.
İşte
Kendi markamızı oluşturmadığımız sürece sizin de bahsettiğiniz gibi Zara, H and M e, gibi firmalara fason üretim yaparız. Başka da bir şey yapmayız. Kaldı ki onlar da siyasi nedenlerden dolayı bazı zamanlar e, biz bize ürün yaptırmak istemiyorlar.
evet. Evet. Yani ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz firmalara yani?
Kendi markamızı, kendi marka, kendi markamızı oluşturup dünya pazarlarına açılırsak fason üretici olmaktan çıkıp e, imalatçı oluruz.
Tabii.
Örnek olarak mesela şu anda Türkiye'mizde L C Waikiki var. L C Waikiki de ilk önce Fransız firmasıydı.
Evet.
Ama e, Türkiye olarak L C Waikiki'yi satın aldık ve L C Waikiki şu anda dünyanın birçok ülkesinde de şu mağazaları var.
Çünkü şey var mesela e, şimdi dünyada baktığınız zaman yani kaliteye baktığınız zaman yani adı duyulmamış firmamız da var. Mesela tekstil manasında çok kaliteli şeyler yapıyoruz. E, termi manasında da Avrupa'ya yakınız yani bir Çin'den termide rekabete kalktığımız zaman biz daha yakın olduğumuz için yani bu avantajları
Avantaj ama işte siyasi tepkilerden dolayı bizden ürün almak istemiyorlar. Yani e, ben geçenlerde okuduğum bir haberi size söyleyeyim. Doktor pandemi süreciyle ilgili olarak konuşuyor ve şu cümleyi söylüyor. Polyester giysi giyen insanlar daha az koronaya yakalanıyorlar. Ne demek kardeşim bu ya? Polyesterin po- koronayı engelleyici bir özelliği mi var? Sen polyester giymeyi özendirecek bir hale gelirsen Çin ürünü giy demek gibi bir şey bu. Oysa biz polyester ülkesi, sentetik iplik ülkesi değiliz. Biz pamuk ülkesiyiz. Biz tarım ülkesiyiz. Bizim ülkemizde her giysi pamuktan yapılır, polyesterden değil. Hadi polyester pamuk karışımı eyvallah diyebiliriz ama biz pamuk ürün giymeyi seven bir milletiz, bir halkız.
Evet. Doğru.
Peki B R N olarak gelecekteki hedefleriniz var mı efendim? Gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Berene olarak hedefimiz Allah'ın izniyle şu beladan kurtulmak, <laughs> pandemi sürecinden kurtulmak, halkımızın refahı ve mutluluğu.
Pandemi sürecinden. Evet.
Ama gene iş manasında bir hedefleriniz vardır yani. Evet, e, onu yani.
İş manası olarak yani eski yaptığım cirolara ulaşmayı hedefliyorum. Bu süreçte cirolarımız çok çok düştü.
Evet, evet.
Peki bizim unuttuğumuz, sizin atılmak istediğiniz, vereceğiniz bir mesaj var mı? Yani son
Ümidimizi kaybetmeyelim.
diyorsunuz. Peki efendim, biz T V sekiz olarak teşekkür ederiz bizim programa katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Bundan sonraki hayatlarınızda da, iş hayatınızda da başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.